Boşver, mevzular gazon monster, parlak montunu sikim monster. Replika kanar gözler, daha neler görecek benim gözler.
Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Akşamlar sensiz geçmez Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara.
Gomis mi? Eren Derdiyok mu? Atiba mı? Necip Uysal mı? Valbuena mı? Ozan Tufan mı? Peki Emanuel Mas mı? Mustafa Akbaş mı? Yanlış anlamayın, kıyas yapmıyoruz. Konumuz Türk futbolundaki yabancı oyuncu sınırları.
Emanuel Mas tabii ki.
Mustafa Akbaş'ın neyi eksik?
Mustafa Akbaş'ın ayağı yok.
لو حتى يصرخ اه طول ما بينا.
Rashica! Rashica!
Birden çıka gelse yok yok olmaz asla Leyla.
İyi seneler kardeşim.
İyi seyirler abim benim. Haydi. Oo. İyi seyirler.
İşte Fatih Terim öğrencisini bugün yalnız bırakmadı. Selçuk İnan'ı ilk maçında yalnız bırakmadı. Tribünden mücadeleyi takip ediyor.
Bizden iyi olabilirler ama bir şeyi unutuyorlar. Seyirci, seyredin.
Bir, iki, üç.
Geliyor, geliyor. Kaya'nın kocası geliyor. Geliyor, geliyor. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Arif.
Burası sinema, tiyatro değil.
Arif. Arif.
Burası.
Arif.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Ömrüm, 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 ömrüm. Ölürüm ben ömrüm. Bir tanem, bir tanem, bir tanem. Aşkım, aşkım, aşkım.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafaları.
Bana ne amına koyayım?
Halimi sorsam anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine. Ben kaderime sövüyorum, onu yine buluyorum. Ah susam ölüyorum. Gülüyorum gelir beni arar, dostlar gelir beni sarar. Ahımı aldım zarar, etmiyorum hakkımı sana.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们奋勇前。
Padişahı yine deviremedik abi. Kuzular çok cahil, kurtlar şeytani, bu kurtlar şeytani. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya.
Ne yapıyorsun sen be adam?
Hocam içinizdeki kötülükleri salın deyince ben de saldım yani.
What if instead of Cristiano Ronaldo, my name was Cristiano Nigaldo, and instead of playing soccer, I just kicked a watermelon around my backyard?
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum, yani jubba jubba kop pop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum, bunlar insan değil yani şok kalıyorum.
Doğum gününü kutluyorum. Nice güzel bir yıl olsun. Harika bir yaş olsun sana.
Matrix, rakibim Neo değil, kulak pasta.
Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Niye gelmiyorsun, niye duymuyorsun, niye? Yar
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin, beni dağlar.